Geçiyorsun bilgisayarın başına, saatlerce kişisel gelişim videosu izliyorsun, sayfalarca kitap okuyorsun ve günün sonunda kendi kendine diyorsun ki, evet ben bugün çok geliştim, çok iyiyim diyerek kendini tatmin ediyorsun. Kişisel gelişim videolarını sadece kendinin tatmin etmek için kullanıyorsun. Çünkü senin bir şeye başlamaya cesaretin yok. Bak, hayatın kuralı. Bir şeyi ne kadar iyi bilirsen bil, onu uygulamadığın sürece o bilgi hiçbir işe yaramaz. Kişisel gelişimde aynı mantık. Etkili iletişim videoları. Kızlarla nasıl konuşulur videoları izliyorsun. Sonra bir kızın yanına gittiğinde sanki 3 IQ bir balık gibi konuşamıyorsun. Aynı mantık. Mesela sen bisiklet kullanmanın kurallarını bilirsen bisiklet sürebilir misin? Tabii ki hayır. Eminim birçoğunuz küçükken sürekli bisikletten düşmüştür. Bu sayede bisiklet sürmeyi öğrenmiştir. Kişisel gelişimde aynı şekilde. Kişisel gelişimde tonlarca bilgi ediniyorsun ancak iş icraata geldiğinde hiçbir şey yok. Bak dostum, ilk ilişkin hiçbir zaman çok iyi olmayacak. Ne kadar ilişkiler hakkında kitap okusan da, bu konular hakkında video izlesen de ilk ilişkin düzgün olmayacak. Ne kadar İngilizce kursu alırsan al, ne kadar gramer bilirsen bil, ilk yabancı biriyle konuşmaya çalıştığında 2 yaşındaki bebek gibi kekeleyerek konuşacaksın. Geçiyorsun bilgisayarın başına, saatlerce kişisel gelişim videosu izliyorsun, sayfalarca kitap okuyorsun ve günün sonunda kendi kendine diyorsun ki, evet ben bugün çok geliştim, çok iyiyim diyerek kendini tatmin ediyorsun. Yanlış anlama, bunu bile yapman her gün bilgisayar başında saatlerce oyun oynayan NPC'lerden çok daha iyi. Ve sana asla kitap okuma, kişisel gelişim videosu izleme demiyorum. Bunları tabii ki yap ama dozunu iyi ayarla. Az önce bahsetmiştim İngilizcenin bütün kurallarını bilen ama bu kuralları hiç uygulamayan İngilizce konuşamaz diye. Aynı şekilde İngilizceyi hiç bilmeyen de İngilizce konuşamaz. Örnek veriyorum, günlük 2 saat iletişim hakkında videolar izliyorsun. Bunun yerine günlük 1 saat iletişim videosu izle ve diğer bir saati de insanlarla düzgün iletişim kurmaya harca. Yani sadece videolar izleyip bilgi edinip o bilgileri beyninin bir köşesinde saklama. Gerekirse daha az kişisel gelişim videosu izle. Ama ne olursa olsun git ve edindiğin bilgileri kullan. İnternete para kazanmanın 5 yolu yazıp çıkan videoyu izledikten sonra durma. Sana uygun para kazanma yolunu bul ve harekete geç. Bu videoyu izledikten sonra bu söylediğim sözler hiçbir zaman aklından çıkmasın. Unutma, öğrendiğin şeyi pratik etmezsen öğrendiğin şeyin hiçbir kıymeti kalmaz. Bu videomuzdan bu kadar. Daha fazla böyle seni hayal dünyandan uyandıracak bilgiler için kanala abone ol ya da abone olmayıp hayal dünyanda yaşamaya devam et.